Final pasını erken yapmasaydık belki sayısı olarak daha fazla pozisyona girebilirdik ama bir müsabakada girebilecek yeterli derecede pozisyona girdik. Rakibe verdiğimiz pozisyonlar da var. Burada özellikle kaptanımız Çakır'ın sezona çok iyi başlaması ve bizi böyle bir durumda ayakta tutması bence çok değerliydi. Artı bütün takımı bu anlamda tebrik ediyorum. Onun için rakibi hem tebrik ediyorum mücadeleden dolayı. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Rövanşında Trabzon'da sağlıklı biçimde iyi bir oyun, iyi bir skorla daha ileri gitmiş bir oyunla beraber olacağız inşallah. Baktığımda oyuncuların bugün kazanmak için odaklı bir şekilde hareket ettiklerini düşünüyorum. Trabzonspor tarihinin bütün kupaları kazanmış, en değerli ve milli takıma kadar çok önemli deneyimler kazanmış. İnişler çıkışlar var. Hepimizin içinde var bu. Onun için bir gün sonraya yeniden bakmak zorundayız. Yeniden ayağa kalkmak zorundayız. Yeni fırsatları değerlendirmek zorundayız. Dönüşünü gelir gelmez belli etti aslında antrenmanlarda. Tamamen odaklı, iyi çalıştı. Biz kendi aramızda çok iyi geldi, çok iyi döndü diyorduk. Bugün de bugün cevabını verdi.